Evet arkadaşlar, Fall Guys'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu sefer tavuk kıyafeti giydim arkadaşlar. Tavuk kıyafetiyle win almaya çalışacağız. Önceki bölümlerde söylemiştim, her kıyafeti bir win almaya çalışıyoruz. Böyle bir challenge'ımız var. Bu sefer tavuk kıyafetini giydim ve win almaya çalışacağız ve kapı tekmeleme geldi. İşte hemen şuradan yardır abi. Şuradan şöyle ben de geçebilirsem eyvallah. Bu arada dört beş gündür video atamıyordum arkadaşlar çünkü hastaydım. Ee, küçük bir ateşim vardı ve halsizlik vardı arkadaşlar. Ee, öyle ölüyorum yani geberiyorum gibi bir hastalık değildi ama bu arada ben or- orada nasıl geçemem abi ya, Allah kahretsin, arkaya düştüm bayağı. Neyse, e, küçük bir hastalık e, yaşadık. Halsizdim yani, video çekecek ve editleyecek o kadar gücüm halim olmadığı için sizlere video çekemedim. Şu an e, kendimi biraz daha iyi hissediyorum ama yüzde yüz de iyileştiğim söylenemez hala. Hala bir kırgınlığım, hala bir üzerimde böyle bir şeyim var, hastalığım var. yüzde yüz iyileştiğimi söyleyemem arkadaşlar. Ee, İnşallah yüzde yüz bir şekilde iyileşirsek her gün video atmaya çalışacağım. Kanalı video videosuz bırakmamak için bu şekilde Fall Guys çekiyoruz. Evet, bu arada diğer parkurumuz e, şey geldi. Ne diyor lan bu parkur? En kolay parkurlardan biri ama ben, ben bu parkura hiç isim koymadım abi. E, ismini siz koyun ya. İsmini siz koyun. Bu arada ne diyordum lan ben? Hastaydım arkadaşlar. Hastaydım ve dediğim gibi, lan arkadan çekme bak. Dediğim gibi işte dört beş gündür video atamıyorum. yüzde yüz iyileştiğimi söyleyemem. O yüzden videolar yine bir şekilde geç gelmeye devam edecek arkadaşlar. Ee, yani her gün atamayacağım ama böyle iki üç günde bir sizlere videoyu atmayı, paylaşmayı düşünüyorum. Kanalı videosuz bırakmamak için. İyileştiğim zaman hani yüzde yüz böyle Allah nasip ederse inşallah sizlere dua edin arkadaşlar iyileşmem için. Bütün e, ins-, bütün hasta olan insanlara dua edin. Allah herkese acil şifalar versin abi. Sen nereye gidiyorsun lan? Sen nereye gidiyorsun? Lanet pislik. Bak bak bak. Ulan, ulan geçti neyse. <laughs> Geçirmeyecektim ama geçti. Ulan hasta hasta neler yapıyorum ya. Hasta hasta neler yapıyoruz abi. Neyse. yüzde yüz bir şekilde iyileştiğim, iyileştiğim zaman arkadaşlar her gün video gelmeye devam edecek. O zamana kadar böyle iki üç günde bir video paylaşmayı düşünüyorum. Böyle kanalı videosuz bırakmamak adına iki üç günde bir video paylaşacağım. Bunun duyurusunu yapayım şimdiden. Evet arkadaşlar, diğer parkurumuz şey geldi. Ne diyorlardı buna? Ulan kafam da çalışmıyor. Hasta olunca beynim de error veriyor arkadaşlar ya. Vallahi bak hiçbir şey düşünemiyorum ya. Şu an sadece oyuna odaklıyım. Fazla da konuşamıyorum. Bakalım win alacak mıyız? İlk maçımızda win, al- win gelir mi sizce lan? Hasta hasta. Vallahi alırsak süper olur ha. Bomba olur.
Bu arada güncelleme geldi Fall Guys, onu da söyleyeyim. Ama ben şu an güncellenmemiş halini oynuyorum. Ee, tavuk kıyafetiyle güncellenmemiş haliyle win almak istiyorum. Daha sonra oyunu güncelleyip winlere devam edeceğiz. Yani kupa almaya devam edeceğiz farklı kıyafetlerle. Aklımda bir iki kıyafet var, onları oynayacağım. İleriki bölümlerde görürsünüz. Güncelleme de bayağı güzel duruyor. Yani haritalar bayağı değişmiş yani internette ben gördüm. Ee, böyle değişik değişik şeyler eklemişler. Yani haritalar değişmiş derken harita toptan değişmemiş ama farklı şeyler eklemişler. Yani bazı yerlere böyle dönen silindirler eklemişler. Böyle işte efendime söyleyeyim engeller eklemişler. Olmayan, mesela engel olmayan yere engel koymuşlar falan böyle. Hani eklemeler ve çıkarımlar yapmışlar yani. Küçük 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 oy, oynak yani küçük küçük lan cümle de kuramıyorum abi hastayken. Küçük küçük böyle değişiklikler yapmışlar abi. D C M O yani. Ama bence güzel olmuş. Ben beğendim. Bu arada hile de bayağı yani hile gelmiyor. Yani ben videolarda izledim birkaç kere. Fall Guys'ın yeni güncellemesini e, internette baktım oynayanlara. Hiç öyle şey yok yani. Hile geldiğini denk görmedim yani. Normalde her oyunda bir hile geliyordu neredeyse. Oha, adamlar <laughs> bayağı bir adam gitti yalnız he. Bayağı bir adam elendi. Bu bizim işimize yarar. Bayağı bir adam elenmesi. Ne kadar az kişi o kadar iyi. Neyse, e, bu arada işte dediğim gibi güncelleme gelmiş ve bu güncellemede hile yazılımı şeyi gelmiş arkadaşlar. Hile engelleme yazılımı gelmiş. Hileler bitmiş gibi bir şey yani. Hile yok yani. Çok iyi olmuş. Ben beğendim yani. Abi futbol geldi ya. Futbol geldi arkadaşlar. Stresli bir oyunu futbolda abi. Hiç sevmiyorum ya. Ben biraz böyle sakin kafayla oynayacağım. Şöyle vurursak. Vuramadım da abi. Hastayken vurulmuyor ki. Bahaneme bak. <laughs> Bahane hazır abi. Hastayken vurulmuyor. Lan o topu şöyle vurabilirsem eğer. Aha gol mü lan? Vallahi gol oldu lan. Aha dur. Aha gol oldu lan. Adam saldı topu. Vallahi gol attım arkadaşlar. Hasta hasta gol attım. O topu engelle abi. O topu engelle, ben tuttum adamı. Hayda, gol yedik abi ya. Ulan hemen hemen gol yiyorsunuz abi. Aa, güzel vurdum. Güzel vurdum ve bir gol daha yazdım haneye. İki gol benden abi. İki gol benden. Şu adamı tutacağım abi ben. Şu adamı tutacağım. Sıkıntılı. Tamam. O da gol olur mu? O da gol olur mu? Kale boş. Atarsın be. Atarsın be. Atarsın. E, helal sana lan. Helal helal. üç bir üç bir üç bir. üç bir gol yemeyin abi. üç bir gol yemeyin. Allah kahretsin, kafama çarptı. Bence alırız bu maçı ama bir buçuk dakika var. Bir buçuk dakika çok ya. Yani bir anda iki tane üç tane gol yiyebiliriz. Karamsar olmayalım gene de. Güzel kurtardı. Helal sana, ben de vurdum. O adam oradan engelledi. Ona vur. Vur. Allah kahretsin, vuramadı. Dur ben şunu tutmaya çalışacağım. Tutamadım ya. O gol girecek. Aa kurtardı, güzel güzel kurtardı. Helal olsun sana. İleride tavuk var. Tavuk versus tavuk. Tavuk versus tavuk. Hangi chicken kazanacak? Yalnız gol yedik galiba. Aynen. Gol yedik. Ben ortaya gidiyorum.
Şunu şöyle vurursam. Kim vurdu lan ona göremedim ama çok da sert vuramadık. üç iki durum. Gol yersek uzatmalara gidiyor. Oo, güzel vurdu. Helal sana be. Helal sana. Adamın dibisin. dört iki. dört iki kalede adam var. Güzel kalecimiz var. Oo, çok iyi gömdü yalnız he. Adama helal olsun. Çok iyi gömdü ama kaleye gömemedi. Köşeye gömdü. Kaleye, kaleye vursaydı aa, gol yedik gene ya. dört üç oldu yalnız, sıkıntılı durum. Vur ona, vur ona, izin verme, izin verme, izin verme. Şöyle vurursam abi. Tamam, tamam, o, o, o boşta, o bende abi. Bende ve gol. Üçüncü golüm abi. Beş tane golden üçünü ben attım lan. Daha ne yapayım abi? Daha ne yapayım? Burada on saniye var. Hayır, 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 hayır. dokuz saniye. İzin verme. Tamam, tamam. Yendik büyük ihtimal ya. Büyük ihtimal yendik. O top nerede? Tamam, o top orada. Yendik abi, yendik. Çıktık. Finale çıktık lan. Daha ilk maçımızda hasta hasta finale çıktık arkadaşlar. Çok iyi oldu. Win gelir mi lan? Ne diyorsunuz? Win gelir mi? Bence gelmesi lazım abi. Oha! Oha, dört kişi final. İlk defa bu kadar az kişiyle finale çıkıyorum. Arkadaşlar final parkuru zıplama geldi. Wipeout geldi. Bakalım başarı, başarılı olacak mıyız? Ee, şansımız yüzde yirmi beş bu arada. Yani oldukça yüksek. Çünkü dört kişiyiz. İlk defa finale bu kadar az kişi çıktığını görüyorum. Yani o kadar Fall Guys videosu çektim. O kadar Fall Guys oyunu oynadım. Hiç bu kadar az finale çıktığımı görmedim yani. altıyı falan gördüm ama dört hiç görmedim abi. İlk defa dört, dört kişi finale çıktık. Bu arada şu, şu taraf yıkılıyor ama bu tarafta kalmak iyi bir şey mi? Adam karşıya atladı bak. Şu adam karşıya atladı. Akıllılık mı etti acaba lan? Biz de mi atlasak? Burası yıkılır mı sizce? Ben direkt atlıyorum abi. Vallahi iyi oldu. Atladım. Az daha gidiyordum. Az daha gidiyordum. Ucu ucuna kurtardım ha. İnşallah olduğum yer yıkılmaz ya. Ha, adamlar gidiyor abi. Adamlar gidiyor. Gelme lan, gelme lan, gelme. İşte bu bebeğim be. Güzel abi, güzel. Vallahi şanslı günümdeyim ha. Şanslı günümdeyim. Yalnız çok sıkıntılı durumdayım. Güzel. Bir an aşağı düştüm sandım. Adam da düşmedi. Ben de düşmedim. Bunlar zaten yıkılmaz. Adamla bir versus bir kaldık arkadaşlar. Ama buraya atlayarak çok iyi ettim ya. İyi ki de atlamışım buraya. Hissettim yemin ediyorum lan. Hissettim yemin ediyorum ya. Şimdi bununla bir bir versus bir atıyoruz. Aslı aslı da bir versus bir biraz zor olacak ama dur bakalım. İnşallah alacağız abi. O kadar gelmişiz. O kadar gelmişiz. Ben bu win'i kaptırmam arkadaşlar. Bir şekilde alacağız. Aha, lan adam gidiyordu. Nasıl gitmedi ya? Adam gidiyordu, gitmedi arkadaşlar. Bir şekilde orada bir lag mı oldu, ping mi oldu bilmiyorum ama gidiyor gibi oldu, gitmedi yani.
Bu adam da iyi oynuyor yalnız ha. Nerelerde zıplayacağını, nerelerde konumlanacağını biliyor. Çünkü üst taraftaki şu yuvarlak silindir var ya, büyük olan. Onun konumu da önemli. Onun konumuna da dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü zıpladığımız an kafamızı o yuvarlak... Aa, adam düşüyor gibi oldu. Yok, düşmedi. Yuvarlak e, büyük silindire çarpabiliyoruz ve aşağı düşebiliyoruz. Bak gene düşüyormuş gibi oluyor, düşmüyor abi. Adamda lag var büyük ihtimal. Yani şey var. Ping var. Yukarıdaki büyük silindire dikkat etmeyin. Yani ona göre konumlanmanız gerekiyor yani. Aşağıdaki ve üstteki büyük silindirin konumunu paralel bir şekilde yapmamanız gerekiyor. Yani arada bir boşluk olması gerekiyor zıplamanız için. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Bu arada bu niye düşmüyor abi? Hadi oğlum düş lan artık. Aha düştü. Düştü işte bu bebeğim be. Bağıramıyorum da abi. Bağıramıyorum. Ama win aldık lan. Win aldık oğlum. İlk maçımızda win aldık lan. Hasta hasta abi süper ya. Sen adamın dibisin tavuk. Chicken dinner. Chicken dinner. Şeydeki P U B G'de var ya hani. Neydi? Chicken chicken dinner miydi? Neydi? Öyle bir şeydi. Vallahi tavukla ilk winimizi aldık arkadaşlar. Bu arada e, tavuk suyu çorbası, <laughs> tavuk şeyleri yemeği yiyin arkadaşlar. Direncinizi arttırır. E, şeyinizi arttırır. Neydi o? E, bağışıklık sisteminizi arttırır. O yüzden hazır tavuktan bahsetmişken bundan da bahsedeyim. Sağlık açısından önemli. Ben şu an sürekli her gün tavuk suyu çorbası içiyorum arkadaşlar. Tavuk da iyi geldi he. Harbiden bak, oyunda da iyi geldi, hastalıkta da iyi geliyor yani. Tavuk gerçekten iyi geldi. Ee, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Videoyu şöyle sağlam bir like yapıştırırsanız çok sevinirim. iki üç günde bir video atmaya e, çalışacağım. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bye bye.